Bismillahirrahmanirrahim. Lem'alar yirmi beşinci lem'a, on beşinci deva, on beşinci ilaç. Ey ahu enîn eden, ah çekip inleyen hasta, hastalığın suretine, görünüşüne bakıp ah eyleme, manasına bak, oh de. Eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı, Hâlık-ı Rahim, sınırsız rahmet sahibi ve bütün varlıkların yaratıcısı olan Allah, en sevdiği ibadına, kullarına hastalıkları vermezdi. Halbuki hadis-i sahihte, sahih hadiste Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam ait olduğu kesin bilinen ve doğru senet ve güçlü ravilerle rivayet edilen hadiste vardır ki, اَشَدُّ النَّاسِ بَلَاءً اَلْاَنْبِيَاءُ ثُمَّ اْلاَوْلِيَاءُ ثُمَّ اْلاَمْثَالُ فَاْلاَمْثَالُ ev kemâ kâl veya buna benzer şekilde, şekilde buyurmuşlardır. Yani en ziyade musibet ve meşakkate, güçlüklere, zorluklara giriftar olanlar, tutulanlar insanların en iyisi, en kâmilleridir. Manevi mertebelerde yükselip olgunlaşan fazilet sahibi insanlardır. Başta Hazreti Eyyûb aleyhisselam, enbiyalar, peygamberler, sonra evliyalar, Allah dostları ve sonra ehli salahat, dindarlıkta çok ileri olanlar çektikleri hastalıklara birer ibadeti halisa, samimiyetle, içtenlikle yapılan ibadetler, birer hediye-i rahmaniye, sonsuz rahmet sahibi Allah'ın hediyesi nazarıyla, görüşüyle bakmışlar. Sabır içinde şükretmişler. Halik-i Rahim'in sonsuz merhamet ve şefkat sahibi olan ve her şeyi yaratan Allah'ın rahmetinden, ilahi şefkat ve merhametinden gelen bir ameliyat-ı cerrahiye, cerrahi ameliyat nev'inden, türünden görmüşler. Sen ey ahu fizar eden, ah çekip ağlayan hasta, bu nurani kafileye, topluluğa iltifak etmek, katılmak istersen sabır içinde şükret. Yoksa şekva etsen, şikayet etsen onlar seni kafilelerine, gruplarına, topluluklarına almayacaklar. Ehli gafletin, ahirete, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı duyarsız olanların çukurlarına düşersin. Karanlıklı bir yolda gideceksin.
Evet, hastalıkların bir kısmı var ki eğer ölümle neticelense, sonuçlansa manevi şehit hükmünde şehadet, şehitlik gibi bir velayet, velilik derecesine sebebiyet verir. Ez cümle, örneğin çocuk doğurmaktan gelen hastalıkların, haşiye, bu hastalığın manevi şehadeti kazandırması lohusa zamanı olan kırk güne kadardır ve karın sancısıyla gark, suda boğulma ve hark, yanma ve taun, veba hastalığı ile vefat eden şehid-i manevi, manevi olarak şehit sayılan olduğu gibi çok mübarek hastalıklar var ki velayet, velilik derecesini ölümle kazandırır. Hem hastalık dünya aşkını ve alakasını hafifleştirdiğinden vefat ile dünyadan ehli dünya, sadece dünya ile ilgilenen, ahireti düşünmeyen kişiler için gayet elim, acı ve sıkıntı veren ve acı olan müfarakati, ayrılığı tahfif eder, hafifletir, bazen de sevdirir.